Kısa ve hüzünlü bir parıltı. Ozmuştigin'in ardından tahta çıkan Kutluk Yabgu Kağan aslında bağımsız bir Göktürk Kağanı olmaktan çok Uygurların himayesi altındaki son liderdi. yedi yüz kırk iki yılında Göktürklerin son kalıntılarını bir araya getirmeye çalıştı. Ancak bu artık bitmek bilmeyen bir direnişten ibaretti. Uygurlar, Basmiller ve Karluklar arasındaki ittifakın gücü karşısında Kutluk Yabgu Kağan'ın yapabileceği pek bir şey kalmamıştı. Onun hükümdarlığı Göktürk Kağanlığı'nın son demlerini, bir zamanlar Bozkırların kudretli efendileri olan bu halkın çaresizliğini temsil ediyordu.
The unity of our tribes is paramount for the trials ahead. We face external threats, but internal division is our greatest enemy.
yedi yüz kırk dört yılında Uygurların kesin zaferiyle birlikte Kutluk Yabgu Kağan da mağlup oldu ve esir düştü. Onun ölümü ya da esir alınışı ikinci Göktürk Kağanlığı'nın tamamen sona erdiğini, Bozkırlardaki Büyük Göktürk Destanı'nın son sayfasının kapatıldığını
Our routes must remain open for all. The Emperor agrees, but expects fair.